Minecraft, Alzheimer hastası büyükannenizin bile bildiği acayip popüler oyun. Hatta anne babanızdan çok bildiğiniz oyun. Açıkçası gereğinden fazla bir popülerliğe sahip. Neredeyse herkes oynuyor. Bu da yetmezmiş gibi tonlarca saçma sapan YouTube videoları. Minecraft'ta hırsızla beraber yattım. Minecraft'ta slime içinde yüzdüm. Zengin mi fakir? El Primo Minecraft'ta eşine dava açıyor. Minecraft videoları, Minecraft tişörtleri, oyuncakları, yastıkları, şarkıları ve boktan filmi. <sighs> Tamam. Bu biraz garipti. Peki Minecraft ne? Hızlıca bir geçmişine bakalım. 2011 yılında yayınlanan bir sandbox açık dünya oyunu. Gelişiminde sadece bir kişi vardı. O da Markus Persson. Bilinen ismiyle Notch. Kendisi çok şanslı bir insan olacak ki 5 yaşındayken babası ona Commodore 128 almış. Commodore 128 de ne diyorsanız, antik çağlarda Kleopatra döneminde kırbaçla üretilen bir bilgisayar. Tamam, o kadar eski değil tabii ki de. Yaşına göre çok iyi şekilde kendini geliştirerek 8 yaşında ilk programını yazdı. Bu yeteneğini profesyonel anlamda da ilerletecek ki Code Club AB şirketinin çatısı altında ortağı Rolf Jensen ile birlikte 2006 yılında Worm Online'ı meydana çıkardılar. Bir yıl sonra Markus şirketten ayrılır ve büyük patlamasını gerçekleştirmek için kendi oyun şirketi Mojang'i kurar. Dwarf Fortress, Roller Coaster Tycoon ve Dungeon Keeper gibi strateji ama daha çok oyunlardaki inşa etme ve yıkma mekanikleri Notch'u derinden etkilemişti. Fakat benzer işler yapmak yerine oyunlardaki mekanikleri birleştirip farklı bir tarzda oyun yapmak istiyordu. Tam olarak nasıl bir şey yapacağı hakkında düşüncelere dalmışken bilgisayar ekranından Infiniminer adlı oyunu görür ve hemen kendi oyunun çalışmalarına Java program diliyle 10 Mayıs 2009 tarihinde başlar. Minecraft ilk kez karşımıza bir nevi tanıtım videosuyla YouTube'da, sonra da aynı ayın bir hafta sonrasında TIGLRC'ye bir test demosuyla çıktı. Ardından önce alfa olarak 17 Mayıs 2009'da TIG Source forumlarında yayınlandı. Minecraft'ın beta sürümü ise 18 Kasım 2011 tarihinde piyasaya sürüldü. Piyasa derken mecaz anlamda söylüyorum. Çünkü şu anki gibi oyunu satın almıyordunuz. Çoğunluğu kulaktan ağza oyuncular arasında söylene söylene oyun süper bir popülerliğe sahip oldu. Bu popülerlikten 3 yıl sonra 15 Eylül 2014 tarihinde Microsoft Mojang'ın kapısını kırıp elinde 2,5 milyar dolarlık çantayla Mojang'i satın alır. İşte bu Minecraft'ın hikayesiydi. Artık Minecraft'ın nasıl oynandığına bakabiliriz.
Oyunda yeni bir dünya açar açmaz amacınız odun toplamak, materyal toplamak, ev yapmak ve kendinizi canavarlara karşı savunmak. Kadar olamaz bence. Tekrar deneyelim. İlk önce odun topluyorsunuz. Ardından evinizi inşa ettikten sonra madenleri inip gerekli materyalleri toplayıp kendinize zırh yapıp dışarıda dolanan canavarlara karşı kendinizi savunup en sonunda bu garip Slender vari şeylerden inci toplayıp cidden cehennemin içine girip oralardaki karelerde doğan Blaze adlı canlılardan düşen çubukları incilerle birleştirip Ender gözü yapıp gözü cidden havaya fırlatıp gittiği yere kadar takip edip Ender portalını bulup End boyutuna girip orada uçan Ender ejderiyle kapışıp yendiğiniz bir oyun. Ama oynarken düşündüğünüzde bir şeylerin garip olduğunu fark edeceksiniz. Sanki oyunda aynı şeyleri tekrar yapıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Evet, oyunda ilerledikçe her şey daha da karmaşıklaşıyor. Fakat ne kadar kompleks olsa dahi temel mekaniklerinde yatan ve sizi sürekli yaptırmaya dürten bir etken var. O da grind. Mesela ilk günden yapmış olduğunuz toprak evden sıkıldığınız için yeni bir ev yapmak istediniz. Ama daha şık, daha şekil olmasını istiyorsunuz. O zaman ormana gidip Vincent Kompany gibi değil tabii ki de odun toplamanız gerekiyor. Git yeteri kadar topla, istediğin gibi şekillendir ve... Hayal ettiğimiz gibi değil ama ev diyebiliriz sanırım. Sonra kendinize düzgün bir ev yaptıktan sonra sıra zırh yapmaya. Malzeme bulmak için madene inip yine yeteri kadar toplamanız, ardından kafalık, göğüslük, tozluk ve bir çift bot yapıyorsunuz. Bu da yetmez diye zırhınıza büyü de yapabiliyorsunuz. Basabilmek için iki seçeneğiniz var. Bunlardan biri büyü masası. Zırhınız için en iyisini yapmak istiyorsanız masanın etrafında 15 kitaplığın olması gerekiyor. Onun için de yine materyal topluyorsunuz. Şeker kamışı, ardından deri topluyorsunuz. Uzun bir sürecin ardından artık büyü masasından büyü yapabilirsiniz. Fakat büyülere şansa bala basıyorsunuz. Eğer tutturursanız en iyilerine basabilir ama yapamazsanız en kötülerine katlanmanız gerekiyor. Peki kendini pek fazla şanslı hissetmeyebilirsin. O yüzden ikinci seçeneği de deneyebilirsiniz. O da köylülerle takas yapıp istediğin büyülerin kitaplarını almak. Peki nasıl mı yapacağız? Şöyle, ilk olarak zümrütlere ihtiyacınız var. Aynı zamanda normal kitaplara da. Bulmak için en doğal yol madene gitmek. Veya enayinin tekini bulup onunla çubuğa karşılık zümrüt takasını spamlayıp toplayabilirsiniz. Ancak derenin dibinde su yok. Belirli sayıda yaptıktan sonra zümrüt vermiyor. Bu sefer de başkasıyla yapmanız lazım. Almak istediğin kitaplara sahip olmak için bu işlemi tekrar etmen gerekiyor. Tekrar, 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 tekrar. Diyelim o kadar sabra sahipsiniz ve cidden basmak istediğiniz kitaplara sahip oldunuz. Bu sefer de size seviye gerekiyor. Nasıl mı topluyorsun? Mob öldürerek, maden toplayarak, fırından eşya pişirerek. Hesaplarsak bir mob'dan 2 XP düşüyor. 50. seviyeye ulaşmak için 965 XP gerekiyor. O seviyede ulaşmak için yaklaşık 1984 kez aynı işi tekrar yapman gerekiyor. Şimdi senin gibi bir işsiz der ki aman ne olacak yaparım ben bunu derse anlaman için şöyle anlatacağım. 1984 tane kutuyu tam olarak 2 kilometrelik yolu teker teker getirip götürmen gerekiyor. Hadi diyelim bunu da yaparak YouTube'dan Doping Hafıza'nın reklamını bitirecek sabrınızın olduğunu gösterdiniz.
LGS birincisi oldum. YKS 2 Türkiye birincisi oldum. No doping hafızayla hazırlandım. Türkiye birincisi oldum.
Şimdi de kafana oyunu bitirmek düştü. Onu yapabilmek için end boyutuna gidip Ender'i yenmen gerekiyor. Oraya nasıl mı gidiyorsunuz? Çok kolay. Ender gözleriyle. Peki onları nasıl buluyoruz? Anlattığım gibi Blaze çubuklarını toplayıp Enderman'lerden de inci toplayıp onlarla birleştiriyorsunuz. Sonrasında onları da bulmak için uzun bir zaman boyunca Enderman'lerle kapışıp toplamaya çalışıyorsun. Tekrar, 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 tekrar ve tekrar, tekrar ve tekrar, tekrar ve tekrar. Her ne kadar grind faktörü aklı başında bir insanı Hitler'in iyi bir insan olduğuna inandıracak kadar bozabilecek kabiliyete sahip olmasına rağmen nasıl oluyor da bu oyunu oynamaya devam ediyoruz? Yani baktığınızda bir hedefiniz var ve oyunun sonuna ulaşmak için gerekli görevleri yerine getiriyorsunuz. Çok basit bir ilerleyişi var ama basit olmasına rağmen Minecraft'ı özel yapan şey ne? Nasıl oluyor da başka bir dünyada oynayıp bitirip sonra yenisine başlayıp bitirip, başlayıp bitirip, sonra tekrardan başlayıp bitirip, ardından tekrardan başlayıp bitirip, o da yetmeyip aynı anda farklı kişilerle yenisine başlamanızı sağlıyor. Belki de kolay bir anlayışa sahip olduğundandır. Ama basit bir şey insanı çabuk sıkar. Belki de arkadaşlarınızla veya başkalarıyla oynayabilme imkanı sağlayabildiği için ya da modlanabilir olduğu için. Bu oyunda aklınıza her şeyi modlayabiliyorsunuz. Örneğin bununla Superman, Batman ve Örümcek Adam modları kurup onlar gibi oynayabilirsiniz. Veya Age of Empires oynuyormuş gibi hissettiren bir medeniyet modu ya da silahları kullanmak. Veyahut oyunun kendini bitirme amacı gütmediği içindir. Teknik olarak bu oyunu bitirebiliyorsunuz. Ama campaign olarak değil de sizin keyfinize göre. İstediğiniz zaman bitirmenize bağlı. Ya da kendinize göre çok güzel görünümlü bir ev veya binalar inşa edebilmeniz. Elmas gibi değerli materyalleri bulduğunuzda verdiği histir belki de.
Ver oğlum hadi.
Ya da keşif yapabilmenizdir. Her gelen yeni sürümlerle deneyebileceğiniz tonlar farklı mekanik ve yanında gezebileceğiniz köyler, ormanlar, dağlar, karlar ve antik bir şehir var. Keşfederken ölmemeye dikkat edin ama. Ya da belki çevrim içi oynayabilmenizdir. Hunger Games, Skywars, Bed Wars, Egg Wars, Build Wars gibi farklı oyun türlerini oynayabileceğiniz bir sürü sunucuların olmasıdır. Belki yaratıcılık modunda hayal ettiğiniz her şeyi yapabilmeniz. Redstone'dan yapılmış bir ışık sensörü veya bir piksel sanatı veya elmas bloktan ev yapmanız. Ya da Minecraft'ın içinde Minecraft oynayabileceğiniz bir bilgisayar yapabilmenizdir. Ya da belki oluşmuş olan nostaljisidir. Ya belki o, ya belki şu veya bu, şu veya budu ya da şu olabilir, ya da bu olabilir, ya da şu olabilir. Ne olabilir ya? Ne?
Dur. Dur. Dur bir saniye. Bekle. Evet. Evet, cevap bu. Neden Minecraft oynadığımızın cevabı. Az çok sizin de anladığınızı düşünüyorum. Cevap hepsi. Söylediğim her şey, her madde oynamamıza sebep olan şeyler. Kimilerimiz oyunu bitirmek için, kimisi oyunda farklı şeyler tasarlayıp inşa etmek için, kimisi arkadaşlarıyla beraber survival oynayıp veya serverlara katılıp saydığım oyunlarda oynamak için, kimileri oyunun sunduğu yerleri ve mekanikleri keşfetmek için, kimisi yaratıcı moda girip pixel art yapmak için, kimisi ise redstone'larla manyak build'ler yapıp Java ile hazırlanmış oyunun sınırlarını zorlamak için oynuyor. Minecraft'ta da özel kılan da şey zaten bu. Sağlamış olduğu özgürlüğü. Çoğu oyunda sana 3'ten fazla içerik özgürlüğü tanımaz. GTA mesela bunun en büyük örneği. Evet, çeşitlilik olarak çok zengin bir oyun ama Minecraft'ın yakınından bile geçemez. Çünkü Minecraft ile zaten GTA modu oynayıp da araba sürüp millete sıkabiliyorsunuz. Veya mod tercih etmiyorsanız bile normal olarak da sizi asla sıkmayacak bir oyun. Zaten sıkarsa bırakıp baştan oynattırıyor sizi. Ki öyle de. Geçenlerde server açtım ve kuzenlerimle Minecraft oynamaya başladık. Biz küçükten ve Pocket Edition'da aynısını yapıyorduk. Şimdi ise eşek kadar adamlar olduk ve halen de oyunu oynamaya devam ediyoruz. Hatta onlarla da değil, ben sizlerle de oynadım. Yani bir güzel yanı da herkesi birbirine bağlatabiliyor. Binsene. La oğlum nereye gidiyorsun? Binsene.
Bir çık abi. Çık. Çık lan.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Kanka ağlama var ama kal.
La dur.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Tut kaçma anana bak. Bot
Ha
Heh.
yok.
Lan.
gitti.
Tamam.
Manyak içeri girdi.
Tamam.
Dursun. Dursun kanka şeyde ya.
Ya <laughs> ne yapıyor bu ya?
Teknede dursun. Semaver.
Bağlatabildiği kadar da ayırtabiliyordu. Belki bir arkadaşınızla oynuyordunuz. Ve ondan halen daha bir haber almamış olabilirsiniz. Lakin kaybetmiş olabilirsiniz. Ancak arkadaşınızla olan anılarınız bu oyunu sizin için özel kılan şeydir belki de. Onun için de oynuyor olabilirsiniz. Size verdiği mutluluktur belki de. Her ne olursa olsun, dünyanın herhangi bir yerinde olsanız bile Minecraft oynamayı bırakamazsınız. Sadece oynamaya ara verirsiniz.